Arkadaşlar herkese merhabalar. dokuzuncu sınıf Peygamberimizin Hayatı ikinci dönem ikinci yazılı örnek çalışma sorularıyla beraberiz. Arkadaşlar bu yazılı çalışma sorularını sizler için özgün bir şekilde sıfırdan soru yazarak hazırladık. Ayrıca arkadaşlar bu yazılı videosunun P D F dokümanını ekte bırakacağım. Oradan temin edebilirsiniz. Ayrıca güzel yorumlarınızı, sınav sonrası yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden herkese başarılar dilerim. Birinci soruya bakalım. Arkadaşlar sorularımız şöyle söyleyeyim. dört ünitemiz var. Ee, son iki ünite ağırlıklı sorular hazırladım sizlere. Özellikle yazılıda karşınıza çıkma ihtimali yüksek konular. Peygamberimizin hayatında önemli bir hadise olan hicret olayı ve e, Yüce Dost'a doğru e, ünite başlıklarından sizlere sorular hazırladım. Birinci soruda Kureyş kabilesinden Yesrib'e hicret eden, ilk hicret eden kimdir? Arkadaşlar çok kısa ve basit bir soru gibi gözükse de aslında e, güzel, kaliteli bir soru diyebiliriz. Arkadaşlar hicreti hazırlayan sebepler var. Hicretin sonuçları var. Bunları geçen yazılıda sorduğum için tekrar aynı soruları sormadım. Bakın şimdi hicrette ilk başta şunu hatırlatayım size. Biliyorsunuz Müslümanlar nereye hicret etti? İlk başta Habeşistan'a hicret etti arkadaşlar. Mekkeli müşriklerin baskıları, inanılmaz derecedeki baskıları artınca Müslümanlar Habeşistan'a hicret etti. Geriye Mekke, Mekke'de kalan birkaç kişi kalmıştı arkadaşlar. Kim vardı? Peygamberimiz yanında Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali gibi kimseler kalmıştı. Ancak Akabe biatlarından bir yıl önce arkadaşlar bir kişi Yesrib'e ilk hicret etmiştir. Onun adı ise Ebu Seleme diyeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Kureyş kabilesinde asil bir aileden geliyor Ebu Seleme. Eşi var Ümmü Seleme ve çocuğu var. Arkadaşlar kabilesi onlara izin vermiyor ama Ebu Seleme Akabe biatlarından yani bir yıl öncesinde ne yapmış oluyor? Yesrib'e hicret ediyor. Şimdi şu hicret sürecinde şunu söyleyelim. Peygamberimizi Mekkeli müşrikler peygamberimizi öldürme girişiminde bulunuyorlar. Hatta biliyorsunuz evine geliyorlar. Bir bakıyorlar ki Hazreti Ali yatağında. Hazreti Ali tartaklıyorlar ve ona Peygamber Efendimizin nerede olduğunu sorduklarında amcası oğlu oluyor biliyorsunuz. Aynı zamanda damadıdır. Ve Hazreti Ali siz Hazreti Ali onlara şunu söylüyor. Siz zaten çıkmasını söylediniz şehirden. Dolayısıyla ben şu an onun nerede olduğunu bilmiyorum diyor. Kaynağımızda bu şekilde geçiyor arkadaşlar. E, ve daha sonra tabii ki Hazreti Ali belli bir e, hapse alıyorlar ve daha sonra serbest bırakıyorlar. Ya bunları da ek bilgi olarak sizlere vermiş oldum. Uzatmadan hemen ikinci soruya geçelim. Ashab-ı Suffe kime denir? Arkadaşlar bu da gene çıkma ihtimali yüksek bir soru şekli. Şimdi Suffe arkadaşlar Mescid-i Nebevi'nin yanına yapılan bir inşa edilen bir yapı. Tamam mı? Şunu diyeceksiniz.
Mescid-i Nebi'nin ya da Nebevi'nin aynı şey bir parçası olarak inşa edilen Suffe, Suffe eğitim ve öğretimin yapıldığı, eğitimin diyelim yapıldığı önemli bir merkez haline geldi. Merkez haline geldi. Yani Peygamber Efendimiz biliyorsunuz Medine hicretten sonra ilk yaptığı işlerden birisi Mescid-i Nebi'yi yapmaktı. Mescid-i Nebi'nin yanına da bir suffe yaptı. Yani suffe eğitimin yapıldığı yerde arkadaşlar. İşte o zaman burada kalıp eğitim faaliyetlerini sürdürenlere, kısaca diyorum ki burada kalıp eğitim faaliyetlerini sürdürenlere ne denir arkadaşlar? Ashab-ı Suffe. Zaten ashab ne demek? Arkadaş, dost ya da ehli, suffe ehli, yani orada kalıp orada barınan kimseler de ashab-ı suffe. Yaklaşık yani bugünkü yatılı eğitim kurumu diye düşünebilirsiniz. Yaklaşık dört yüz tane işte yetim öğrencilerinin olduğu bir eğitim merkezi şeklinde e, tasarlanmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü soru, İslam toplumunun oluşması sürecinde Mescid-i Nebi'nin rolünü, fonksiyonu. Az önce bahsettim arkadaşlar. Mescid-i Nebi çok önemli bir fonksiyona sahip. Arkadaşlar şimdi Hazreti Peygamber'in ilk yaptığı iş nedir? Şöyle diyelim. Hicretten sonra Hazreti Peygamber'in ilk icraatı, yani ilk yaptığı çalışma nedir arkadaşlar? Bir mabet e, inşa etmektir diyelim. Tamam. Ne yaptı? Şimdi bu peygamberimiz bu Mescid-i Nebi'yi yaparak, tabii ki peygamberimiz Mescid-i Nebi'yi yaptı. Yanına da gene kendisinin ailesinin kalacağı bir oda ayarlandı. O şekilde yapıldı. E, tabii ki Mescid-i Nebi'nin biz burada rolünü derken arkadaşlar bir kere en başta dini bir rolü var değil mi? İbadetlerin yapıldığı yer. Aynı zamanda Peygamber Efendimiz devlet başkanı olduğu için siyasi yönü vardır. Sosyal meselelerin konuşulduğu, güncel konuların Peygamber Efendimiz'e soruların sorulduğu, istişarelerin yapıldığı bir merkez. Aynı zamanda eğitim faaliyetlerinin yapıldığı, aynı zamanda askeri stratejik kararların alındığı, toplum ve ne diyoruz? Toplum ve devlet düzeni alanında düzeni alanında ne vardır? Rolleri ya da fonksiyonları vardır diyoruz. Arkadaşlar bu da gene kaliteli bir soru. Dördüncü soruya bakalım. Medine vesikasında arkadaşlar hangi konular yer almaktadır? Şimdi değerli gençler, Medine vesikası nedir? Şimdi şöyle söyleyeyim size. Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret ettiğinde biliyorsunuz orada değişik inançtan, görüşten insanlar vardı ve hiçbir e, farklı inançların inançlarına Peygamber Efendimiz dokunmadı. Özellikle Kaynuka, Nadiroğulları, Kurayza gibi Yahudi kabileleri vardı arkadaşlar. Şimdi Peygamber Efendimiz bu Medine vesikasında aslında Yahudilerin dini özgürlüklerini bir nevi onların devlet vatandaşı o statüsü kazanmasını sağladı. Aynı zamanda arkadaşlar bu e, İslam tarihinde ilk e, yazılı anayasa olarak kabul edilir. İlk yazılı anayasa olması nedeniyle ben bunları biraz şey yapıyorum da buraya hani ayrıca yazacağım. Yazılı anayasa olması nedeniyle Medineli Müslümanlarla ya Medine'de yaşayan Yahudileri siyasi anlamda tek bir birlik, e, tek bir çatı altında toplandı e, diyebiliriz. Hangi konular diyor bize arkadaşlar? Bir kere diyeceksiniz ki Müslümanların kendi aralarında ilişkilerini düzenleyen bir bölüm var. Müslümanların kendi aralarında aralarındaki ilişkilerini, bir de ne diyeceksiniz? Müslümanla Yahudiler arasındaki Müslümanlarla ile Yahudiler arasındaki ilişkileri e, ele alan ne diyoruz? İki bölümden oluşmaktadır. Yani ana şeyleri, çatısı, yani şeyin anayasanın ya da Medine vesikasının e, oluşmaktadır. E, ana şeyleri bunlar arkadaşlar. Hemen anlaşıldığını düşünerek diğer soruya geçelim. Yine arkadaşlar bu soruda çok kaliteli bir soru çıkma ihtimali yüksek. Seriye ve gazve ne demek? Arkadaşlar önce tanımını yapalım. Sonra size bir açıklama yapacağım. Seriye ne demek? Arkadaşlar seriye Hazreti Peygamber'in Hazreti Peygamber'in bizzat başında bulunmadığı başında bulunmadığı yani bizzat savaşlara katılmıyor, tamam mı? Ee, sahabeden birinin komutasında sahabeden birinin komutasında Komutasında ne diyoruz? Gönderdiği askeri birlikler. Askeri birlikler denir. Şimdi arkadaşlar gazve de ne olacak? Bunun tam tersi. Gazve nedir sizce? Gazve de peygamberimizin bizzat komuta ettiği. Hazreti Peygamber'in bizzat katıldığı da diyebilirsiniz. Bizzat komuta ettiğine denir. Ettiği savaşlara da diyebilirsiniz, tamam mı? Bu şekilde de olur. Yani o zaman şöyle söyleyelim. Seriye peygamberim bizzat katılmadı. Özetliyorum ben sadece size. Gazve ise Peygamber Efendimizin bizzat katıldığı arkadaşlar e, savaşlara diyoruz değerli arkadaşlarım. Peki şunu söyleyelim ek bilgi olarak Peygamberimiz hangi savaşlara katılmıştır gazvelere? Hemen hatırlayalım. Bedir, Uhud, Hendek. Daha sonra Huneyn arkadaşlar diyebilirsiniz. Ondan sonra Mekke'nin fethine katılmıştır. Hayber'in fethine katılmıştır. Tebük ve işte nedir? Taif, Tebük e, seferlerine katılmıştır şeklinde ek bilgi olarak sizlere verelim arkadaşlar. Altıncı soru olarak Müslümanlarla Yahudiler arasında gerçekleşen gazvelere bakın. Müslümanlarla bir müşrikler, Mekkeli müşrikler arasında e, cereyan eden işte Bedir, Uhud, Hendek gibi savaşlar olduğu gibi Yahudiler arasında da, hani az önce saydım ya arkadaşlar. Bunlar nedir? Kaynuka gazvesi diyorsunuz. Kaynuka oğulları ya da Nadir diyor, diyebilirsiniz. Kurayza, Kurayza arkadaşlar şu şekilde Kurayza ve ne diyeceksiniz? Hayber nedir arkadaşlar? Gazveleri bunlar neymiş? Müslümanlarla Yahudiler arasında gerçekleşen gazveler. Bu da çıkma ihtimali güzel bir soru. Hemen yedi soru bakalım. Hazreti Peygamber'in İslam'a davet mektupları. Güzel. Yerler nelerdir? Arkadaşlar şimdi Peygamberimiz tabii ki İslam'a daveti mektuplarını nereye göndermiştir? Bir kere Habeş Necaşisi. Necaşisine diyorsunuz. Ondan sonra Bizans kralına, Bizans ülkesi yani kralı. Ondan sonra Sasani, Sasaniler var. Yani Peygamber Efendimizin yaşadığı dönemdeki şeyleri hatırlayın. Bizans, Sasani, Kisra diyorsunuz ya da bir Kisra'sı diyoruz. Evet. Kisra'sı diyoruz. İşte Mısır emiri, Mısır emirine göndermiş. Emirine ya da Mısır'da diyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Gassan kralına. Hani şeyi de görmeniz için böyle yazdım. E işte krallıkla işte kral, Kisra, Necaşi bunlar o şekilde. Ve Hanife kabilesinin reisine. Neye göndermiş? Kabilesinin reisine, başkanına, reisine. Tamam. Bu şekilde diyebilirsiniz. Arkadaşlar örnek çalışma sorularımda size son sorum şu. E, son üniteden Hazreti Peygamber hastalarının ağır seyrettiği günlerde namazı kıldıran sahabe. Arkadaşlar buraya da ben çok böyle uzun sorular sormuyorum. Kısa ve net, anlaşılır ve kaliteli sorular. Hazreti Ebu Bekir demeniz yeterlidir. Bu arada arkadaşlar e, yazılı çalışma sorularının sonuna geldik. Arkadaşlar kanalımıza özellikle arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. DinHane olarak herkese şimdiden başarılar dilerim arkadaşlar.